Merhabalar. E, iki önceki videoda e, döngü örnekleri üç e, görmüştük ve burada hesap makinesinin sadece toplama e, örneğini e, yapmıştık ve bu örneği şurada e, gördüğünüz gibi do while ile çözmüştük. E, bu örneğin nasıl e, yaptığımızı, bu kodların nasıl çalıştığını e, anlayabilmek için o videoya gidip e, yüz on dokuz nolu videoya gidip e, yeniden e, izleyebilirsiniz. Bu örneğin nasıl çalıştığına bir e, bakalım. E, şurada e, bir e, sayı girmemizi istiyor. E, diyelim ki on girdik. E, o zaman e, daha önce sıfır vardı. sıfır ile onu topladık, on oldu. yirmi veya otuz girdik. E, on toplam vardı. otuzda topladık, kırk. Şimdi yirmi beş girdik. E, kırk vardı önceden. yirmi beşte şimdi altmış beş ve sıfır e, girerek e, çıktık ve toplamı şu ana kadar girilen sayıların toplamını altmış beş bulduk. Şimdi e, bu örneği do while ile çözmüştük. E, bir önceki videoda break ve continue deyimlerini e, gördük. Dolayısıyla e, hem e, bunları kullanacağız, hem bunu while döngüsüne çevireceğiz, hem de dört işlemi e, yapabileceğimiz bir örnek yapacağız. Bu örneğin nasıl çalıştığını görebilmek için e, şurada yapılmış halini e, bir e, çalıştırayım. Yine e, benzer şekilde bir hesap makinesi başlığı e, yazdım. İkinci versiyon şeklinde. E, işlem artı sayı e, girilmesini e, istiyorum. E, dolayısıyla e, örneğin buraya artı diyorum. Boşluk e, yirmi diyorum. Dolayısıyla ilk e, şeyimiz, sayımız sıfır olduğu için yirmi ile topladık. yirmi e, çarpı iki dediğimizde iki ile e, elimizdeki değer iki idi. iki ile iki, yirmi ile ikiyi çarptık. kırk oldu. Şimdi bölü dört diyorum. Bölü boşluk dört e, diyorum ve e, dörde bölümünden on e, olmuş oluyor ve eksi iki e, diyorum ve e, iki çıkarıp sekiz bulmuş oluyorum. Q'ya bastığımda da bu programdan çıkmış oluyorum ve sonucu sekiz olarak ekrana yazıyorum. Bu şekilde dört işlem e, yapacağımız bir döngüyü e, şimdi hep birlikte kodlayalım. Ama öncelikle bu videoyu burada durdurup e, bu e, problemi kendiniz e, deneyebilirsiniz. Bunlar burada dursun. Biz e, yeniden kodlamaya e, başlayalım. E, şurada yüz yirmi bir nolu videoda. E, şimdi e, ilk olarak ekrana bir e, sabit bir e, metin e, yazalım. Bunu e, cout'la yazıyoruz.
Hesap makinesi versiyon iki şeklinde. Bundan sonra bir de alt satıra e, geçelim. Ve daha sonra da bizim e, şuradaki örneğimiz e, do while e, döngüsüydü. E, ve bu do while döngüsüyle e, bu e, döngüyü o zaman kurmuştuk. Şimdi e, while döngüsüyle kuracağız. Anlaması e, ve yazması e, e, daha kolay olacak ve break deyimini kullanacağız. O yüzden bir while döngüsü e, yazıyorum ve bir önceki örnekte olduğu gibi bu döngü sürekli çalışacak şekilde bunu ayarlıyorum. While true e, diyorum. Şimdi e, ve kullanıcıdan bir e, girdi e, girmesini istiyorum. Cout e, işlem artı sayı, işlem, işlemden sonra boşluk sayı girmesini istiyorum. Şuradan da çıkmak için Q'ya basın diyeceğim. Evet, bunu dedik ve bir e, işlem e, almasını e, söyleyeceğiz. Öncelikle işlemi artı, eksi, e, çarpı ve bölü şeklinde alacağımız için işlemi e, bir string e, şeklinde tanımlayalım. String işlem e, diyelim ve işlemi şurada alalım. Cin iki tane e, girdi alacağız. E, kullanıcıda nasıl girdileri aldığımızı e, görmüştük. İşlemi girdi olarak aldım. Eğer if bu işlem eşit eşit e, Q ise bu durumda e, ne yapacağız? Döngüden çıkacağım. Break yapacağım. Ve e, döngüden e, çıkmış e, olacağım. Şimdi bunu bir e, çalıştıralım. Sonucu e, görelim. Gördüğünüz gibi e, hesap makinesi yazdı. E, ben normal e, yirmi giriyorum. E, bunları tabi göz ardı ediyor. Çünkü sonsuz döngü. Ama Q girince bakalım çıkacak mı? Evet, Q girince e, buradan çıktı. Şimdi bir önceki örnekle karşılaştırmalı e, yapacağım için o örneğe de e, dönüp bakıyorum. Burada bir sum e, tanımlamıştık. E, bu tanımladığımız sum e, toplama örneği için e, sum tanımladık. Şimdi bu sonuç e, olacak. dört işlem olduğu için e, bir sonuç değişkeni şurada tanımlayalım. Bir integer sonuç e, değişkeni e, tanımlayalım. Bir de kullanıcıdan e, eğer Q girmediğinde sayıyı alacağımız bir n sayısını alalım ve sonuç da başlangıçta sıfır olsun.
E, sıfırın üzerine toplama, çıkarma, çarpma, bölme e, uygulayalım. Şimdi eğer bu e, while döngüsünün içerisinde iş, girilen işlem Q değilse e, o zaman e, işlemin dışında e, bir sayı girildi demektir. Bu durumda o sayıyı da cin ile birlikte alalım. Şurada e, n sayısını alalım. Hatta burada e, şöyle ara test işlemleri de yapabiliriz. Yani yaptığımız doğru mudur diye. E, girilen işlem iki nokta üst üste ve e, girilen işleme şuraya işlem e, diyelim. Endl ve yine cout. Bunu on sekiz ve on dokuzuncu satır bu kodları tamamen kontrol amaçlı yazıyorum. Sileceğim bunları. Ee, sayı iki nokta üst üste n ve alt satıra e, geçiyorum. Henüz bunlar üzerine işlem yapmadan acaba ben işlemi ve sayıyı e, düzgün alabiliyor muyum diye bir e, bunları görelim. Yine bunları bir e, çalıştırayım. Evet. E, şöyle diyelim ki artı boşluk on. Girilen işlem artı ve sayı on. E, eksi boşluk yirmi. Girilen işlem eksi sayı yirmi bölü boşluk otuz. Girilen işlem e, bölü ve sayı otuz bu şekilde ve Q'ya basınca da çıkacağım. E, bunları kontrol amaçlı yazdım. Acaba ben işlemi ve sayıyı doğru a, alabiliyor muyum diye. Şimdi bunları e, programın son halinde sileceğim. Şimdi if e, şartı ile işlemin acaba artı mıdır diye kontrol ediyorum. Eğer artıysa o zaman toplayacağım. Toplama işleminde de sonuç, e, benim önceden gelen bir sonucum var. İlk başlangıçta artı olacak. Bundan sonra üzerine işlem yapılarak devam edilecek. Artı eşittir n sayısını burada kendisine e, ekleyeceğim. E, eğer e, artı değilse else if e, diyeceğim. E, işlem eşit eşit eksi ise o zaman sonuç eksi eşittir n olacak. Eğer e, bu da değilse, bunları else if şeklinde yapmamın nedeni e, bunlar birbirinin alternatifi olduğu için e, sürekli e, if'ler kontrol edilmesin. Eğer e, artı değilse e, şuradaki if kontrol edilsin. Bunun için e, else if şeklinde bir merdiven e, yapıyorum ve en sonunda da hatalı işlem için de e, Bir else durumu e, ekleyeceğim. Çarpı durumunu e, yazıyorum ve sonuç çarpı eşittir n, else if işlem eşit eşit bölü ise o zaman bu sefer de bölü işlemi yapacağım. Ve bunların hiçbiri değilse o zaman else e, diyorum. O zaman e, cout e, hatalı işlem işlem e, diyeceğim. E, alt satıra geçeceğim ve döngüyü kıracağım. Yani döngüyü artık devam edip hatalı işlem girdiğimde e, döngüye devam etmesin diyeceğim. Döngüden çıksın diyeceğim. E, eğer tabii e, burada döngüden e, çıkmasın ve bir sonraki döngüden devam etsin diyorsak o zaman bu break'i e, yazmayacağız. Bu şeye bağlı olsun. E, isteğe bağlı olsun. E, bir sonraki şeyden devam edelim, hatta break'i yazmayalım. E, ve şu while döngüsünün parantezi bu. While döngüsünün parantezinde e, tamamen e, Q ile çıktık. E, öyle kabul edelim. Q ile çıktığımızda buraya cout ve e, sonucu yazalım. Sonuç iki nokta üst üste. Sonucu yazalım yine buraya sonuç. Ve en nihayetinde de endl e, diyelim. E, programımız bu şekilde. E, şu if'leri şöyle küçülteyim. E, böylece daha kolay e, anlaşılır e, yazacağımız ifade. Şu if'i de küçülteyim. E, dolayısıyla e, neyimiz var bizim? While true dedik. Eğer e, işlem Q ise e, break e, yapıyoruz. E, değilse zaten ikinci sayıyı alıyoruz ve girilen işlem ve sayıyı kontrol amaçlı ekrana e, yazdık. Ve e, işlem artıysa toplama, değil artı değilse eksi ise çıkarma, değilse çarpıysa çarpma, bölme ve en sonunda da şu else durumunda da hatalı işlemini e, yazdırıp bunu sonsuz döngü e, şeklinde e, kurduk. Şimdi bunu bir e, çalıştırıp e, sonucu bir görelim. E, örneğin e, artı altmış e, diyelim. E, girilen işlem e, <clears throat> Artı sayı altmış. E, burada ara e, değerleri e, yazdırmamız e, iyi olurdu. Şu anda acaba sonucun ne olduğunu tam e, göremiyoruz. Şurada şuradaki e, kısmı hani e, görelim e, diye onu da şimdi ekleyeceğiz. Şuraya bir e, çarpı on diyelim. E, girilen işlem çarpı sayı on ama e, sonucun son durumda ne olduğunu şuradaki örneğimizde e, görüyorduk sonucun son durumunu. Onu şimdi göreceğiz. Onu yapacağız. E, şu ana kadar yaptığımız doğru. Q yazıp çıkalım. Sonucu en sonda e, görüyoruz. Oysa ara değerlerde de sonucu e, görebilmemiz e, lazım. Onu e, nerede e, yazalım? E, hatta şurada yazabilir miyiz onu? Yazalım. Cout diyelim. Bütün e, if else'lerin e, dışında işlemi aldık. Sayıyı aldık. E, şöyle diyebiliriz. Sonuç e, dedik. Ondan sonra bir boşluk bıraktım. Bir boşluktan sonra işlemi yazdım. E, işlemi yazdıktan sonra yine bir e, boşluk bıraktım. Eşittir e, dedim. Ve e, şuradan da yine sonucu e, yazdıracağım. E, yalnız şurada e, eski sonucu yazdırmamız gerekiyor. Es, eski sonuçta işleme göre değişeceği için şu ifadeyi e, şöyle keselim. Bu ifadeyi şu if'in içine bir kez şöyle yazdıralım. Şu ifade sonuç eksi n. Bu şunu şöyle genişletelim. Şu şekilde e, yazarsak ki o şuradaki yazıma benziyor. Şuna benziyor yani. E, burada mesela toplama işleminde e, toplam artmış hali eski e, değeri elde edebilmek için eski değerden n'i yeniden çıkarıyoruz. Burada da aynı mantık yapacağım. Eski sonucu elde edebilmek için n'i yeniden çıkaracağım ve bu da yeni sonuç olacak. E, bunun benzeri e, şekilde şunu e, aynen aşağıya e, çıkarma işlemi için koyacağım. Bunu e, Alt, Shift ve aşağı ok tuşuyla çoğaltıp e, aşağıya taşıyorum. E, ve e, şurada çıkarma işlemi olduğu için o çıkarma işleminde eksi sonucu elde etmek için sonuç artı n e, diyorum. Yine e, şuraya gelelim. Bunu Alt, Shift ve aşağı ok tuşuyla çoğaltıyorum ve bu satırı da sadece alt ve aşağı ok tuşuyla aşağıya e, taşıyorum ve e, bu çarpı olduğu için eski sonucu elde etmek için bölü e, yazıyorum. Yine benzer şekilde bunu bir kez daha aşağıya e, yazıyorum ve e, ne diyorum? E, bölü e, oldu. Eski sonucu elde etmek için de çarpı e, yapıyorum. Şimdi bunu bir e, şöyle şunu şöyle daraltarak çalıştıralım bir kez daha ve programımızın son halini e, görmüş olalım. Diyelim ki artı on diyelim ve gördüğünüz gibi e, o sıfır artı on eşittir, e, eşittir on ve tekrar e, sayı almak için karşımıza çıkıyor. Tabii alt satıra geçmeyi biz burada unuttuk. O yüzden Q ile e, çıkalım. Onu da bir düzeltelim. E, şurada her birine e, endl e, ekleyeceğim. Şuraya da bir endl e, ekleyeceğim. Şuraya da bir endl e, ekleyeceğim ve buraya da alt satıra geçme kodu ekleyeceğim ve benzer şekilde şunları da artık e, ekrana yazmaya gerek yok. Girilen sayı ve işlemi ekrana yazmaya gerek yok. Zaten şurada onları e, yazıyor e, olacağız. Şurayı genişleteyim tekrar ve burayı bir çalıştırayım. E, artı on, e, eksi beş, e, on eksi beş beş çarpı yedi, en son beşti, beş çarpı yedi otuz beş, e, bölü beş yedi ve Q ile e, çıkıyorum ve sonucu yedi olarak e, yazdırıyoruz. E, döngü ile e, hesap makinesinin dört işlem uygulamasını bu şekilde yapıyoruz ve while e, döngüsü ve break'i kullanarak e, şurada gördüğünüz gibi e, döngüden e, çıkışı Q ile sağlıyoruz. Burada bir e, şeyi hatalı işlemi bir denemedik. Hatalı işlemi de deneyelim. Şöyle bir kez daha çalıştıralım. E, hatalı işlem yapalım. on iki, on üç e, gibi bir e, durum olsun. Hatalı işlem dedik. Dolayısıyla yeniden aldık. E, break yapmadık. Break yapma işimizi şurada bir kez daha kontrol edelim. E, şurada e, break yapmadığımız için hatalı işlem dedi ve döngüye devam etti. Döngüyü kırmadık. Dolayısıyla e, döngünün e, devamı burada. Buradan Q yazıp e, çıktık ve e, bu şekilde bu programı e, icra ettik. E, bu e, videonun altına bu kodların linklerini e, ekliyor olacağım. E, sonraki e, derslerde yine e, bu hesap makinesi uygulamasının üzerine girilen değerlerin maksimum minimumlarını bulmak için bir e, uygulama e, yapacağız. E, ve daha sonra da e, <clears throat> programın olmazsa olmazlarından yine diziler konusunu e, geçiş yapacağız. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.